E, P R P tedavisi e, bir tür e, hastanın kendi kanının içindeki e, plateletlerin tekrar hastanın vücuduna enjeksiyonu yöntemine dayanan e, bir işlemdir. E, bu işlemde hastanın kendisinden alınan kan e, bir kit içindeki malzemelerle belli işlemlerden geçirilerek santrifüj edilir ve e, kanın kırmızı küreleri, yani kırmızı bölümü ayrılarak üstte kalan beyaz bölüm hastanın yüzüne enjeksiyon tarzında uygulanır. Özellikle e, bizim işimizden dolayı, hani yüz bölgesinin gençli, e, gençleştirilmesinden dolayı burada uygulasak bile aslında kullanım alanları çok çok farklıdır. İyileşmeyen yaraların tedavisinde kullanılabilir, e, deri bozukluklarında kullanılabilir, e, saç çıkartılması için kullanılabilir. E, benim kullandığım alan P R P'yi özellikle yüz bölgesinde yine ameliyatsız bir düzelme isteyen hastalarda yüzün jenerasyonunu, e, rejenerasyonunu arttırmak için bu işlemin yapılmasıdır. Elde edilen malzeme, e, iki türlü kullanılabilir. E, malzemenin bir kısmı hastanın yüzüne dolgu olarak kullanılabilir ki bu diğer dolgulardan farklı olarak kendinizden elde edildiği için herhangi bir şekilde reaksiyon yapma, e, ileride problem oluşturma ihtimali yoktur. E, bir diğer kısmı ise mezoterapi şeklinde kullanılır. Yüzde, e, etki ettiği yerler özellikle kaz ayakları bölgesindeki çizgilerin kalıcı olarak düzeltilmesi, e, göz altındaki halkaların, morlukların toparlanması, yüzdeki hafif gevşekliklerin düzeltilmesi tarzındadır. E, normal şartlarda uygulanma şekli birer ay aralıklarla, bazı durumlarda on beş gün aralıklarla üç seans şeklindedir. E, gerekirse hastaya bir altı ay sonra bir seans daha uygulanabilir. E, etki, e, hemen görülen bir etki tarzında başlar, yüzünüzdeki gerilmeyi hissedersiniz. Daha sonra bu gerginlik azalmaya başlar. Sanki etki geçiyormuş gibi olur. İki hafta sonra tekrar yüzünüzde bir düzelme başlar ve birer ay aralıklarla üç kez yapıldıktan sonra gerçekten hastalarda böyle yüzünde hafif bir toparlanma, yüzündeki sarkıklıklarda geçme, göz altındaki morluklarda düzelme görülür. Etkileri tabii ki kalıcıdır. Daha sonra tabii ki hastanın yaşlanmasına bağlı olarak tekrar ortaya çıkabilecek durumlarda bu işlem tekrar yapılabilir. Yine, e, bütün ameliyatsız yöntemlerde en, e, aslında önemli şey hastaya herhangi bir zarar vermemektir. Bu çok önemli çünkü dışarıdan uygulanabilecek pek çok şey hastaya aynı zamanda zarar da verebilir. Deri yapısının kalitesinin bozulması, e, yaraların oluşması, ödem yapması vesaire. E, P R P sistemi tamamen kendi kanınızdan alındığı için sizin içinizdeki, e, Maddelerle yapıldığı için, e, plateletlerle yapıldığı için böyle bir riski yoktur. E, özellikle e, P R P'yi e, termaj ile kombine ederek, termajla cilt altındaki kolajenin gerilmesi, P R P ile de derinin düzeltilmesi yoluyla e, özellikle yüz bölgesinde, göz çevresinde, yanaklarda ve çene konturunda oldukça güzel sonuçlar elde edilebilmektedir.